Ayhan dün çok kızgın olduğunu biliyorum. Bana söylediklerin öfkeyle söylenmiş kelimelerden ibaretti. Dün konuşurken ne kadar incinmiş olduğunu da biliyorum. Bunları neden söylediğinin farkındayım. Bize sürekli üvey kardeş diyenlerin haklı olduğunu söyledim. Ama ben bir tek şeye inanıyorum. Aramızdaki bağ, dünyadaki diğer bütün üvey kardeşlerden daha güçlü. Ne olursa olsun böyle Ayhan. Bunu kimse değiştiremeyecek. Sen her zaman benim küçük kardeşim olacaksın.
Sen bana sadece şunu söyle. Babamın aleyhine şahitlik edecek misin?
Ayhan, şu an sadece inatçılık ediyorsun.
Sana son kez soruyorum. Babamın aleyhine şahitlik edecek misin?
Ben de sana son kez söylüyorum. O sadece senin baban, benim değil. Kesinlikle aleyhine şahitlik edeceğim.
Tamam o zaman. Çocukluğumdan beri bütün kavgalarımın sadece benim değil, senin de kavgaların olduğunu sanmıştım. Dünya bir taraftaydı ve biz bir taraftaydık. Ancak bugün maalesef ikimizin biz olmadığını ima etti. O yüzden bir daha asla senden yardım istemeyeceğim. Ve evet, babama gelince ben babamı tek başıma kurtaracağım, anladın mı? Bu da sana son sözüm olsun.
Ben de bunu nasıl yapacağını göreceğim.
Kendim de gelirdim Asaf. Benim için gelmene gerek yoktu.
Bana kızgın olduğunu biliyorum anne. Ama bu benimle bir yabancıymışım gibi konuşacağın anlamına gelmez. Bak sadece biraz dışarı çıktın. Hemen rahatsızlanıyorsun. Bağışıklık sistemin hala zayıf.
Ben bitkisel bir karışım yapıp içerim.
Ben çıkıyorum.
Bu saatte mi? Yemekten sonra bulaşıkları yıkaman gerekmiyor mu?
Aslında annem iyi değil. Gitmem gerekiyor.
Tamam. Tenvir nerede?
Aa, hanımefendi odasındalar. Ben çıkıyorum.
Bir şeyler yemek ister misin?
Hayır anne. Ben arabada birkaç dosya unuttum. Onları alıp geleceğim.
Necma, bu noktada birkaç şey söylemek istiyorum.
Efendim?
O kadar lezzetliler ki yemek için bu keki. O kadar lezzetliler ki yemek için bu keki. İnsanlar yemek için kalkıp gelir yırtar kefeni.
Ne?
Biliyorum bu biraz tuhaftı.
Aha, evet.
Necma, bir kutu daha kek vardı değil mi?
Evet.
Dükkanda mı bıraktık?
Hayır, bendeler bak.
Evet.
Evet.
Evet, dükkanda unuttuk sandım.
Hayır, yanımda.
Tasarımlarımı nihayet bitirdim. Müşteriyle buluşmaya gidiyorum. Umarım bu sefer sözleşmeyi yaparız.
Hey, baksana. Tahmin et ne oldu? Sana çok lezzetli kekler getirdim. Sana da bir şey getirdim. Sade kahve. Sade kahve majestelerinin favorisidir.
Majesteleri?
Majestelerinin kim olduğunu mu merak ediyorsun? Aa, belki bilmiyorsun. Onun lakabı majesteleri. Ona bu ismi ben verdim.
Nefret ediyorum.
Hayır, kabul etmez ama o da çok seviyor. Egosunu okşuyor. <laughs> Hem bak bunu da sana getirdim. Bu tarçınlı olanı. Kahve de var. Alsana. Ah! Ah! Oh! Ah! Allah'ım ya, benim sorunum ne? Sen iyi misin?
Belli ki değil. Ne biçim bir soru bu? Çekil lütfen. Daha ne kadar sorumsuz olacaksın? Hadi kalk.
Dikkat et.
İyi misin? Ne oldu? Ayağını mı burktun? Zerdeçal ısıtıp getireyim hemen. 2 dakikaya ayağa kalkarsın.
Jamie, ben iyiyim inan. Bu toplantıyı kaçıramam. Çok önemli biliyorsun.
Biraz bekle, annem geliyor.
Çakmak da çalışmıyor.
Jamie lütfen gitmem gerek. Lütfen.
Ben doktoru arayayım.
Jamie, sen de kokuyu alıyor musun? Jamie bu gaz kokusu. Gaz sızıntısı var. Dur, gaz sızıyor.
Nezle olduğum için fark etmemiştim. Tam zamanında yetiştim tabii. Yoksa ben şu anda kim bilir...
Ama gaz nasıl sızmış?
Çünkü ağzı açıkmış.
Ama nasıl açık kalmış olabilir ki? Sadece biri tüpü değiştirip sonra...
Tüpü değiştirmeyi biliyor musun?
Evet teyze. Dünyada Zoya Faruki'nin yapamayacağı bir iş var mı hiç söylesene.
Bu sabah tüpü sen değiştirdin değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.